Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasıl oldu lan? Böyle olur mu lan? Bu ne oğlum? Yaşlı dede gibi. Baştan alıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün kepçe olmadı sanki he. Nasıl oldu? Olmadı. Lan bu bir girişi yapamıyoruz ha. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kepçe... Bu ne oğlum? Avukat gibi konuştum aynı ya. Daha baştan alıyorum, baştan alıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Sevmedim. Merhaba gençler, sevgili abiler, kardeşlerim, güzel insanlar. Bugün hafriyatımız olacak. Nasıl bilmiyoruz. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz biz bu işleri doğaçlama yapıyoruz. Herhangi bir planlamayla değil ama bakalım. Şimdi biz sanırım bir iş çıkacak. Ya da iş mi çıkacak? Ya da böyle akşama kadar salak gibi bekleyebiliriz yani. Aynen aynen. Akşama kadar salak gibi bekleriz diyenleri duydum yani. <laughs> Hınzırlar. Neyse ben şu işçilerin yanına bir gideyim. Dipçik! Dipçik.
Efendim.
Ne yapıyorsun orada oğlum? Telsizden konuşuyorum. Burada cuara içiyorum da.
Ya piston sıkışmış, piston. Tamir ediyoruz.
Biz ne zaman başlıyoruz?
O gülen kim?
He?
Ben.
Usta, o anahtarı bana bir getirin mi?
He. Neden Allah anahtarı, biz burada piston sıkışmış ya, ondan uğraşıyoruz Fero.
Yardıma geleyim mi?
Vallahi iyi olur ya, bir gelin de şu ya piston kalkmıyor. Kalkmazsa kepçe yatar burada.
Aha telefon çalıyor.
Sağ ol lan abim. Apo, sağ ol, sağ ol.
Abdü bir inşaat şefinin yanına git de söyle ki kepçenin pistonu bozulmuş, yağ lazım bize.
Eyvallah abi.
20'ye 40.
Bir susun, telefonla konuşacağım ya.
Oğlum kendisi duyuyor ya zaten seni.
Alo.
Efendim?
Çikiyle mi görüşüyorsun?
Evet.
Fikri.
Sen kimsin lan, kendini tanıtsana onu. Fikri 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 he.
Ben belediyenin işlerindenim ya.
Hayırdır, ne oldu?
Ya biz şimdi Davis kazı alanı var, tamam mı? Davis bölgesi biliyor musun?
Evet.
Orada şimdi bizim işçiler bugün çalışmıyor, tamam mı? Ben de bugün jeneratörler çalışıyordum. Taşıma makinesi falan.
He.
Ve jeneratörler soğukta donuyor.
He.
Donduktan sonra da verim alamıyoruz. Kapandı kapanacak jeneratör.
Kapandı kapanacak jeneratör.
Ha, bizim şimdi 15 ton falan şeyimiz var. Çıkacak taşımız ve taşınacak taşımız var. Siz nakliyat olarak, harfiyat olarak bunu yapıyor musunuz?
Anladım. Yapıyoruz biz de burada salak salak bekliyoruz. Tamam, ne istiyorsun sen benden şimdi?
Bana şimdi nereden bakarsan 2-3 kamyon 20-30 ton aynı çarpar. Bir de bana delecek bir şey lazım böyle kazacak.
Tamam tamam, iki kepçe görür oranın işini. Bir dakika lan.
Var mı size kepçe?
Telefonla konuşuyorum. Var var, iki tane var. İki tane yeter mi?
2 yeter ya.
Tamam o zaman Tamam, birinin bir arızası var, onu bir hafiften gidersinler de hemen yola koyup geliyoruz.
Zaten toprak yumuşak çıkartır. Fazla uğraşma. Tamam, sana konum atayım, konum.
Sen mi? Konum at at at. Nerede bilmiyoruz ki, at bir GPS'ten bir bakayım ben.
Tamam, sana bir konum atayım ben. Oraya direkt takip et, hiçbir yere sapma, tamam mı?
Tamam tamam hadi bakayım. Bekliyorum hadi.
Tamam hadi bekliyorum.
Aha iş çıktı. Gençler. Dipçik. Kamyonun şeyin kepçenin işi ne kadar sürer?
Şefim yanınıza geliyor.
He söyle.
Şefim pistonu sıkışmış da bir yağ lazım işte. Yağı da doldurursak pistonun içine tamamdır. Yani bir iki
Tamam ulan.
Getireyim şurada vardı.
saatlik işi var şefim.
Oğlum iş buldum iş. Adamlar aradı abi. O kim lan?
Ne oluyor lan?
Şefim ben uyuyakalmışım ya.
Ha.
Uyuya mı kalmışsın?
Ha.
Apo.
Kardeşim sen bu vücudu neyle yapıyorsun?
Taşımak lan.
Neyi taşıyorsun? Sırtından mı taşıyorsun kepçeyi ip ne? Bu nasıl vücut la, başın gelsin.
Aa.
Dön bakayım götüne bir bakayım.
Ben spora gitmiyorum. 2 sefer fazla kaldırıyorum ben.
Oo. Ne?
2 sefer fazla kaldırıyorum. Aslında hep kollarım yırtıldı ya.
Abdo şu kamyonun arkasında yağ var.
Belli şeyleri yırtmış kollarının, neyse.
Yağ getir de pistonu dolduralım.
Şimdi bir iş aldık da onu gideceğiz. Şu kepçeyi bir halletsin.
Tamam tamam.
Tamam yağı getir, yağı getir.
Hangi kepçe?
Aa şun gelin bir bakalım. Beton sen ne yapıyorsun koçum?
Ne yapayım usta?
Aldın mı bunun ehliyetini?
He he, aldım aldım.
Aldım aldım.
Dobloyu ne yaptın?
Baksana. Bunun kaskı da özel.
Sattı.
Dobloyu ne yaptın Dobloyu?
Lan Apo getir lan ya.
Dobloyu şeyde ya.
Tamam lan. Durun.
Garajda, onu garajda bıraktım.
Doldur onu, doldur doldur bak açıyor.
Ha satmadın yani.
Bas pompayı, bas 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 bas.
Yo, Doblo satılır mı
İyi iyi.
Pompaya bas, bas pompaya.
be?
Bas pompaya.
Satılmaz.
Satılmaz Doblo.
Doğru diyor. Bunu ne?
Çok malzemesi.
Anayın amını.
Şşş, bunu uçak kasketiyle mi sürdürüyorlar?
Ha bekle.
Bu ne lan oğlum?
Çalıştıracağım ha.
He, uçak kasketiyle sürüyorlar.
Elini sıkıştırma lan.
Neyse bir gün sürerim ben bunu.
Elini sıkıştırma.
Hortum var, takıyorum boğazına, devam.
Usta.
Aha çalıştı mı?
Usta. Alo.
Oha, ne oldu lan?
He söyle lan dayı.
Ha, oldu oldu.
Ustanız kim?
Buraya gel.
Ne dedi?
Ustanız kim dedim.
Ustamız abi burada.
Ha bu usta.
Ha.
Abi ya.
Yavşıyor bu pezevenk.
Tamam tamam. Yok usta diyoruz da deminden beri.
Usta bak hele.
He söyle söyle.
Bak bak.
He.
Ya bu çipi çakıyor mu bunu çıkıyor. Öbürüne takıyorum bunu çıkıyor.
Nereye çıkıyor?
Bak bunu takıyorum o yukarıdaki çıkıyor. Yukarıdakini takıyorum bu çıkıyor.
Dayı sen emekli oldun mu?
Ya bir sene kaldı benim.
Daha bir sene kaldı. Seni erken, bunu erkenden emekli edin. Hadi, hadi lan iş başına koşun herkes makinalara.
Haydi.
Hayır.
Şef tamamdır.
Vay haydi.
Bu benim de buna. Ay anasını.
Bekleyin gençler, GPS'ten bir işaretleyeyim, beni takip edeceksiniz.
Anlaşıldı şefim.
Dur usta dur. Çok konuşma.
Anlaşıldı şefim. Usta.
Harmana bundan. Tırrak bekle.
Hadi hadi yavaş yavaş teker teker. Aa, la yavaş yavaş. Oha senin o ehliyeti verenin de senin de ben anan.
Ya bu kamyonu var ya, bu kamyonu betona vermeyin ya.
Buna kim verdi ehliyeti?
Kasabanın memuru verdi şefim.
Lan Şükrü in aşağı, bin kamyonuna, bin bin artık hadi hacı, geç kaldık geç kaldık hadi.
Ana.
Ne oluyor lan? Ulan bir spor indir önümü görmüyorum.
Beyler bana bir eskortluk yapın be.
Sen başlı başına bir eskortsun zaten, geç köprü altına.
Ben bundan korkuyorum bak, bu beni ezer paramparça eder ha.
O en arkadan gelsin, o en arkadan gelsin.
Dur hop hop hop.
Dur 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 dur.
Dur dur. Dur diyorum geri gidiyor adam ya.
Yavaş yavaş beton yavaş.
Şey.
Karlı günde zaten kepçe zor gidiyor, bir de seninle uğraşmayalım.
Bende sıkıntı yok.
Frene basmazsan rampada çık.
La araba çıkmıyor.
Geçin onu geçin, o en arkada geçsin.
Oha yavaş yavaş ayı. Ya şu kamyonları hız sabitleyici alalım ya. Sistemi artık ne yaparsan yap.
Alsınlar oğlum, beni takip ediyorsunuz işte.
Yok sistem yok şef.
Ya bu konsolda hız sabitleme nerede ya?
Oğlum hiçbiriniz mi bilmiyorsunuz lan? Bura kayıyor, dikkatli. Oğlum yavaş lan yavaş ukuzlar.
Gaza falan hazır olsun ya.
Ben ne diyorum niye öyle?
Allah'tan beton dokunmuyor gaza fazla.
Aynen.
Var ya benim var ya ödüm bokuma karışıyor abi, arkadan birden bir gömecek.
<laughs> Dokunsam zaten.
La Can yarışta mıyız sanki?
Ha.
Sıraya gir.
Can şu yolu biliyorsan sen git, dayıyı da alın gidin siz önden.
He. Dur. Bundan navigasyon var mıydı? Açayım.
Bir bak bakalım, olması lazım. Bizi orada karşılayın.
Nerede geleyim? Kimle gidiyoruz?
Dayıyı al dayı, iki kamyon gidin bizi karşılayın orada.
Tamam öne geçiyorum. Dayı nerede dayı?
Arkanda yanlıyor. <laughs>
Ha, adam eski şoförlerden.
Ya da sen götünde.
Dayı bassa dayı beni takip et. Sen neredesin?
Fero sen sakın gaza basma Fero.
Dayı götünde yapıştı zaten götünde. Sen devam et. Tamponundayız zaten görmüyor musun?
Ne kadar uzakmışım be.
Sen git git.
Git git.
Kim kim?
Git lan git. Aa inşallah kalmayız burada. Beton gel bir kaldırıyorum seni, bir bakayım gel. Yolu kapladı hayvan ya. Okuz. Oha oha oha.
Aa yavaş ayı yavaş yavaş.
Oha.
La Can yavaş git. Dur.
Kim?
Sen.
Lan ne duruyorsun önümde hıyar?
Ha, hadi devam et devam et devam et.
Dur, kaldırmayacağım.
Yok yok.
Devam et kanka. Devam et.
Dur lan.
Sen de git, biz anca geliriz. Bizi bırak. Lan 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 lan.
Bizi bırak sen kendini kurtar.
Lan gitsene, benzini boşuna harcıyorsun ipne.
Çok yakıyor zaten.
He çok yakıyor, benim cebimden çıkıyor. Senin cebinden mi çıkıyor şerefsiz? Ayın birinde maaş almayı biliyorsun.
Her türlü usta biliyorsun.
Biraz da devleti düşün.
Çocuklara bakıyor.
Çocuklara bakın da adam.
Hangi çocuklara bakıyorsun?
Var ya bizim bir tane velet.
Aa, senin veletleri var.
Evet.
Neredeler?
Türkiye'de.
Hayrunisa. Gayrutullah. Lan ne olmuş kardeşim bu? Nerede la bu? Kaç kilometre lan? Çık gel lan yanıma, gel yanıma.
Kaza yaptı biri ama arkada.
Fikri Usta, Fikri Usta.
Ne var lan?
Bir şey söyleyeceğim.
He söyle.
Buraya sağ salim gelirsen sana para vereceğim.
Para mı? Maaşın yarısını alırım.
Ha. Tamam. Ama tek çizik olmadan ha.
Tamam hadi. Dayı Allah'ını seversen emekli olmamışsın daha.
Biraz atraksiyon olsun ya.
Yavaş gel yavaş.
Atraksiyon olsun, atraksiyon.
Hayır atraksiyon olsun ha.
Bu da konuşmayı unutmuş ya.
Ya yaş geldi 77 zahmet konuşmayı unutup sıçmayı unutuyorum bazen.
Yaşlılık işte, ne yapacaksın? Adam yaşlanınca böyle oluyor.
Ulan 77 yaşında koca arabayı idare ediyorsun. Kendini mi idare edemiyorsun?
Ha, arabayla bütünleştim artık.
Ulan dayı. Ulan dayı sen ne var ya az ceviz kıranlardan neysin? Hınzır.
Ha. Eski kulağı kesikler benim ha.
Hani ben görmedim, ulan kesik değil tam.
Başka şey kesikler.
Niye? Okey.
Yarın diyor sana 50 santim kolum yani.
Yani sen ne demek anlamıyor. Ben anlamıyor. Anlamıyor ben.
Kolum 50 santim kaldı. Üstüne şey düştü. Bu inşaat demirleri yok mu? Çok
82 sikiyor. Polisler bizi kovalayacak yakında.
demedik bari taş.
Oraya girme, oraya girme.
Nereye giriyor lan? Bulduğu deliğe giriyor herhalde.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ben gireceğim buraya. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Çık.
Lan dur dur. İşverenin borularını işlesek sıkıntı olur mu?
Nereye nereye?
Borular var burada, boru boru. Çişim geldi.
Boruları mı nereye dikmişler?
Ha yolun ortasına dikmişler.
Yol mu? Dipçik neredesin lan? Dipçik boruları dizmişler, boruları.
Şef araba hareket etmiyor.
Allah Allah. Bir bak bakalım, in de olmazsa çekici çağır öyle götür. Beton önümde ne yapıyor?
Olay Yusuf kaç yıldır araba kullanıyorsun. Bir arabayı düzeltemedim ben.
Şefim şurada bir işeyim dedim be.
Allah Allah. Ben kimlerle çalışıyorum?
Soğuk ya arabanın içi o yüzden.
Ben kimlerle çalışıyorum? Yavaş okuz.
Ey be. Şöyle yolu tam görelim ya.
Lan ne yaptınız? Adamla görüştünüz mü? Köprüdeyiz biz.
Karışık karışık gitti o.
Gitti mi o?
Aa, jeneratörün altında ver gitti o.
Tamam tamam. Gösterdi mi nereye ne yapacağımızı?
Ha gösterdi. Gitti buzdolabından bir şey alıp geçiyor.
Ne gösterdi? Başka bir şey gösterdi mi?
Gösterdi gösterdi.
Boruları?
Buzdolabını gösterdi, buzdolabını.
Boruları aldınız mı boruları?
Ha.
Neredesin?
Boruların üstüne oturalım mı?
Sen otur ateşi yak, ben geliyorum dayı.
Bak.
Tamam geliyorum.
Bak.
Gel gel.
Oha bura mı lan?
Şey usta. Dayı dikkatli gelsin bunlar uçarlar valla.
He?
Yavaş gel.
Tamam tamam geliyoruz. Beton beni takip edeceksin, bekle az, sağa çek. Çek sağa çek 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 çek.
Bunlar beni tanımıyor. Tanısa.
Şu karlı soğuk havada yaptığınız işe bak ya. Güneşli havada gelmez bu iş. Bak beton kayar mayar üstüme çıkan seni var ya işten kovam. Çoluk çocuk aç kalan. İnni yemenli.
Bu kış gününde.
Kış günü mü? Kıçına ne oldu lan?
Hani bu soğuk havada. Bu soğuk havada aç mı bırakacağım bizi?
Hangi soğuk hava?
Usta, usta.
Ne lan?
Bak trafonun üstüne oturduk. Kıçımızı ısıttık. Dondu gel buraya.
Kıçın?
Dedim ki trafonun üstüne oturduk ısınmak için. Yardım et. Kıçımız dondu burada.
Yanması gerekmiyor mu?
Soğuk soğuk.
Ulan gelin mi götürüyoruz ipneler, kornaya niye basıyorsunuz? Oha boku yedik.
Lan basmayın, kim bu bas?
Yan gelir gelir gelir.
Allah yanlış yerden indim lan. Dur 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 dur. Gel şimdi, gel şimdi, yavaş gel, yavaş gel. Aha.
Oha ayı oha.
Can gördüm sizi. Dağdan aşağıya iniyorum. Oğlum frenlerini tutmuyor beton.
Lan kayıyor kayıyor kayıyor.
Stop. Sıçayım ağzına.
Araba kaydı.
Basma oğlum, ani fren yapma, ani fren yapma.
Usta gel sana bir şey göstereceğim biraz sonra.
Geliyorum geliyorum. Aa oturmuş dingile, gördüm lan sizi.
Usta gel gel bak. Şşt.
He.
Bak burayı görüyor musun?
Görüyorum.
Sıçtım buraya bak dondu bile.
Allah belanı vermesin götün. O ne içiyor lan? La ayıp o lan.
Ha usta.
Aa usta anca içiyorsun. İçerek mi yaptın bu vücudu?
Ha.
Kola içerek he?
Benimki de burada.
İşimiz ya.
İçiyor musun?
Ha yok dayı senin içtiğin içilir mi lan? Allah korusun mezara giderim.
Hop.
Şöyle bir kalkayım ben bakayım.
Ha bu.
Baksana, baksana adam şişeye dil
Aa.
Lan beton.
atıyor be.
Şimdi.
Ne yapacağız bunlarla lan?
He usta.
Lan neydi lan?
Adam sarhoş olmuş.
Dayı.
Bu neydi?
Şimdi neyi arıyoruz neyi? Allah bir bok alamayız.
Vallahi ben de bilmiyorum ki aradım dur.
Burada bir cacık sarhoş olmuşlar bunlar.
Ha? Usta.
Aa, usta.
Ha?
Usta sen bunları kovan ben biliyorum.
Bak şurada kum var kum.
Nerede?
Aa bak.
He?
Senin götünü.
Bak şu kum var kum.
He?
Şu kum var kum.
Ya oğlum.
Oğlum Arap sen çok içiyorsun ha.
Bu yumuşakmış usta.
He? Değiştireceğiz mi sıçıp üstüne?
Oradaki bak yok.
He?
İşlenmiş oymuş işte, onu alacakmışız biz.
Ne olmuş ona?
Bunları kazıp yükleyecekmişiz herhalde.
Gazı dipçik indir lan kepçeyi. Dayı sen de kamyonunu indir bakayım bir.
Usta.
Dipçik alsın atsın.
Yan gelir yan yatar.
Git lan sen de bir kahve iç lan.
Gelir gelir ya.
Bak şu işlenmiş şey görüyor musun usta?
He he.
Oh.
Sen git arabada biraz yat kendine gel hadi bak.
Allah benim araba çalıyor. Benim araba çalıyor.
Yok yok. O değil dayı.
Benim arabam o.
Öbürü kasası boş. Bu kumu atacağız buraya.
Benim arabam niye çalıyor?
Bu kumu buraya atacağız.
Yan gelir yan yatar. Yaramışı yatar.
Ben de yaklaşayım buraya.
Yan gelir yan yatar.
Ne?
Ah, ah. Usta götümü elleme bak.
Kaldı bu.
İyiymiş dayı. La sen bir dur, sen bir in şuradan.
Bu kaldı.
Onu almayacağız, almayacağız.
Oo.
Bunu yemem ya. Usta beni alsana ya.
Gelir yan yatar.
Ver şunu eline.
Usta iyi mi böyle?
Sen beton o kumu oraya bırak.
Tamam.
Dipçik soldaki kumu al. Oha dayın kafa iyi değil, onu bir şey yapın. Dipçik o dağın eteğindeki kumları al kardeşim. Kaldır o taşları ya oradan. Götür kamyonun arkaya. Beton sen de indir bu kumu buraya.
Şef kamyonu yanaştır yanaştır.
Sonra arabayı yukarıya çek.
Şefim ben burada yarısını boşaltıyorum, yarısını alıyorum yine.
Şef kamyon nerede şef?
Ya hepsini boşalt buraya, kamyonu yukarıya çıkart. Burada durmaz.
Tamam şefim.
Şef kamyon nerede şef?
Boşaltıyorum.
Lan dayı da lan sen neredesin?
Buradaki taşları temizle dedin şef.
Tamam oğlum, dayı kamyonu getirdi ya orada, bak ona atacaksın ona.
Lan Abdullah dayı kamyonu getir kamyonu.
Ha!
Kamyonu getir.
Ben mi getiriyorum? Getiriyorum.
İşim vardı, sıçıyordum şurada.
<laughs> Lan sen değil. Lan gerizekalı sen değil, sen değil, ne içtin? Kahve bu kadar.
2 dakika kadar var ya.
Lan tamam, sen şu kumu aşağı boşalt da gel hadi.
Tamam hangi kumu?
Yanaştır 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 yanaştır. Geç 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 geç.
Ha, arabanın arkasındakini.
Çık öne çık öne. Ha.
Dikkat edin dayıyla cana, canımızı alabilir aslanım, tamam.
Usta bunlar sarhoş sanki.
Sarhoş sanki.
Benim ayağıma
Bunlar kahveyle böyle oluyor.
Bunlar içmiş. Taş kumu buraya boşalttım, tamam mı? Şuraya.
Tamam tamam tamam, can da boşaltsın.
Onlar sağ solu artık şey yapsınlar.
Şu taşları kaldırsınlar, işimiz bitiyor zaten, gideceğiz.
Serpiştirsinler. Aynen.
Beton! Aman lan beton kim lan? Lan dipçik.
Buradayım ben.
He.
Ne kadar malzeme kaldı daha, kaç, ne kadar çıkar oradan taş?
İki kova daha çıkar şef.
Tamam onu ayarla bak, bekliyorum bunu ha.
yan gelir yan yatar.
Tamam şef.
Şu dayının kafaya da bir taş düşür yanlışlıkla.
Ya şef kafasına kovayı düşüreceğim az kaldı.
Lan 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 oğlum can nereye gitti lan o?
Emekli olsun.
Arkadaşlar ben artık milyonerim. Can da öldü sanırım. Bilmiyoruz. Yavaş yavaş, kepçe kaç lira biliyor musun sen dipçik?
Yan gelir yan yatar.
Taş bu taş, yapacak şey yok. Kovayı da yamuldu.
Taş taş alırsın başını taş. Bağcılar kızları taş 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 taş. Bizim dayı yaşlı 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 yaşlı. Dayı kaç yaşındaydın?
Aha
Ne o?
Aha köpek çağırıyor.
köpek çağırıyor.
Köpek miyiz la biz dayı?
Lan!
He?
Bak bir şarkı söyleyeyim mi sana?
Ne söyleyeceksin? Söyle bakayım. Dayı sende dövme mi var la? Oo bak.
Yan gelir yan yatar, yan gelir yan. Bak şimdi.
Beton dayıyı görüyor musun nasıl oynuyor?
Puh. Bak.
Görüyorum görüyorum.
Yan gelir yan yatar.
80'lik dayı ha. Oh.
Şamdalar taşar.
Oh. Hadi bakayım biraz daha.
Ah.
Dur dipçiye bir bakayım. Ha can, ana can geliyor. Kaçın önce dayı kaç, can geliyor. Senin de kür.
Hop hop.
Bu nerenin yöresi?
Bu mu? Diyarbakır.
Şef tamamdır burası.
Ho! Gerizekalı.
Dayı ne yaptı lan o?
Nerede o salak?
Ne yaptın lan?
Usta.
Salak salak. Geber gerizekalı.
Boşalttım malı usta.
Boşalttın mı? Mal buraya aşağı boşaltacaktın. Nereye gittin boşalttın?
Mal. Gerizekalı.
İleriye de boşalttım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Dayı.
Sakalından utan. Hadi gel oynayalım.
Kum boşa mı gitti?
Dayı senin şey yok yok alırız. Senin şey olmuş dayı.
Ne olmuş?
Dipçiye bak dipçiye. Oha.
Gel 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 gel.
Bunu nerede yüklüyoruz?
Git kamyonunu al, git kamyonunu al.
Bu beni tanımıyor. Usta bu beni tanımıyor ha. Tanısı gelir.
He tanımıyor. Lan dipçik.
Gel gel ya.
Düz yoldan çıksana oğlum, baban malı mı lan bu?
Efendim şef. Şef paletli ya, her yerden çıkar o.
Paletli aynı yerden çıkar şey bu, şey bu.
Her yerden çıkar şef o.
İyi yerden çıkar mı?
Şefim palet koptuğu zaman da
Şef ikinci kamyonu da doldurayım mı?
Ne dolduracaksın lan? Ferhat, onu Ferhat dolduracak.
Taşlar daha var.
Ana kolumun altı yırtılmış ya la. Ben de diyorum bu soğuk nereden giriyor, üşüyorsun?
Ana.
iyi.
Şef sözde şef olacağım var ya, kendine bakmıyorsun ya vaki.
Ulan daha 3 aydır yeni iş aldık. Onunla da geldik 2 kum boşalttık, bir taş aldık, gidiyoruz işte. Ne yapacağız?
Ha bu dayının ağzına sıçacak.
Yusuf.
He dayı.
Yusuf.
He.
Oğlum forklift mi geliyor bana mı öyle geliyor?
Aha forklift geliyor lan.
Ona lan bir cisim yaklaşıyor.
O ne lan?
Oha.
Aa yan yan geliyor.
Can?
Ya usta.
Ne yapıyor? Paket servisi mi?
Yok ilerideki işlerde bu varmış da ödül ayrıldı ya.
Ne yaptı?
Ödül çaldı.
Oha oha oha.
Şş, kaç kaç.
Usta.
He.
Bir şey mi kaçtı ağzına?
Dur dur Can dur. İndir bakayım. Siz karşıma geçin.
Dur şöyle çıkayım. Kaldır bakayım.
La çık dayı sen. Çık çık çık.
Kaldır.
Dayı kalksana. <laughs> Dayı öldü. Çekil.
Fazla
Çekil.
İş kazası.
Lan.
Çekil dur. Dur.
Lan.
Kaldır.
Araya girdi araya.
Şefim araya girdi.
Alo.
Plakaları kaldıracağım ben, durma.
Ağrıyor.
Fero.
Beni kaldır beni.
Fero kovaya bin Fero.
Kaldır.
Hadi.
Aha.
Usta.
Heh.
Usta. Ha.
Dur şunu da yapalım. Karşıma geçin. Karşıma geçin.
Ha ayağım takıldı ana.
Allah belanı dayı. Karşıma geç. Karşıma geçsin herkes. Dipçik kaldır. Ah!
Ha.
Ağzın dağıldı. Şerefsiz. Yavaş kalsana it oğlu.
Sıra bende, sıra bende.
Aha.
Al, al, al.
Dayı sen burada ölürsün. Seni de buraya gömeriz.
Aha. Lan.
Dipçik.
<laughs> Bayağı gömeriz yani.
Alo.
Dipçik bunu al.
Aldı götürüyor. Alo.
Götür kanala at bunu.
Alo.
Üstüne de toprak atalım.
Toprak at lan üstüne de götür. Aşağı kanala at. At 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 at.
Götürüyor.
Aha öldü. Fero dipçik. Beton o kesin öldü lan.
Şef.
Öldü öldü.
Ben niye buradan çıkamıyorum?
9 canlı.
Allah. Ah.
Ananı sik.
Ustam senin botlar eskimiş galiba.
Dayı iyi misin? Hadi gidiyoruz lan hadi. Dayı öldü gidiyoruz hadi.
Ha, yaşıyorum.
Kim öldü?
Hadi toparlanın artık işimiz bitti gidelim. Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Dipçik ne yapıyorsun?
Şef jeneratörü
Geri zekalı.
Şef, jeneratörü yukarıya çıkarayım.
yukarıya çıkarıyor.
Nereye çıkarıyorsun?
Yukarıya yukarıya jeneratör aşağı kaydı.
Yukarıya yukarıya jeneratör.
Aşağın elektriği ne olacak? Otuna.
Şef, sen söyledin ya jeneratörü de çıkar.
Lan jeneratör burada var zaten dingil.
Bu neymiş lan?
Dayı bir git yürümeyi öğren kurban olayım ya.
Ulan ne takıldık neyse.
Neydi lan o yürüyüş yarışı vardı ya bir şey yarışı. Yürüyünde birinci oluyorsun. Karlar yürüyordu.
Aynen.
Ne yarışıydı o?
Kar yarışı.
Mankenlerin işte.
Mankenlerin ne <laughs> kar yarışı diyor. Dayı da kafayı bozmuş.
Ha.
Ne yarışıydı o dayı?
Hangi yarış? At yarışı.
Survivor mıydı? Survivor mıydı? Sürer var mıydı?
Süleyman mı?
Süleyman kim lan?
Neden bahsediyorsun?
Lan bir tane bayanlar yarışıyor ya şey böyle podyumda.
Ha, Survivor.
Usta sen buna bir şey anlatamazsın.
Survivor.
Bunamış artık, bunamış.
Survivor, hayır hayır.
Survivor. Yok lan o değil lan, neyse boş ver ya ama.
Sorry. Tamam Aa!
Aha. Herifi nasıl aldı lan?
<laughs> Lan.
Berat iyi alıyor bu dipçik ha. Şşş, dipçik kaldır arkaya at.
Dipçik iyi alıyorsun ha.
Neyi alıyor mu lan?
Neyi alıyor mu lan?
At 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 at.
Dipçik ne amına?
<laughs> Bunun da bir selasını okutmaz mıyız?
Lan. Okuturuz.
Hadi gidiyoruz, herkes araçlara hadi.
Haydi haydi.
Herkes araçlara.
Dur patron bu galiba kayıyor.
Sen neredesin?
Lan şef baksana.
<laughs> O ne getiriyor kurban oldum. Beton şunu ez lan.
Lan! Oğlum para var para. Bir dakika patron.
Alo yavaş yavaş.
Patron dur dur patron.
Ne var lan?
Bak bak. Daha da bana kalma gel.
Oha!
Ben de geliyorum. Ulan dur lan. Usta sen ne yapıyorsun usta? Oğlum durun. Usta bak sana buradan bir koyarım şunu. Akıllı. Lan lan burada. Lan
Oha! Oh! Aa!
baba.
Esel. <laughs> Silahı verdim dayı. Dede öldü sonunda. 83 yaşındaydı ama iyi oldu yani. Beton yerine sağlık. Dede mefta. Bitmiyor, kaldım burada dipçik, zorla beni.
Hayır, şirkete nasıl hesap vereceğiz? Kamyon gitti.
Şirketin kaçıyoruz oğlum, şehri terk et.
Adam öldü amına koyayım.
Patron.
Dayı mefta.
Dayıya bir bakayım dur. Ana kapkara olmuş la bu. Dayı iyi adamdı. Allah tahsilatını affetsin.
Bir sela okutmaz mıyız buna?
Bir sele okutmaz mıyız buna?
Patron.
Okutayım mı? Okuyayım mı? Ne var la, gel gel adama üzülelim
Tabii be.
Yukarı gel yukarı şunları almamız lazım.
gel.
Gel gel dipçik in bir in arabadan.
Buldozer gelsin sen buraya. Kamyoncuyla.
Kepçeden in dipçik.
Enkazın altından kaldılar.
Dipçik. Oğlum adamı bir çıkartalım da bir şuraya bir yere gömelim bir gel.
Lan gel gel.
Adam inşaatta öldü, inşaatta.
Gel şunun tipe bak gel.
Kararmış zenciye döndü bu.
Buranın benzin deposu patlamış. Bir şey kaçırıyor.
Bak bak tipe bak.
Gördün mü? Rahmetliyi nasıl bilirdin?
Çok yavşağın biriydi.
83 yaşında yaşamayı hak etmiyor. Aldığı nefes zarardı bence. Ne diyor?
Zarardı ya, sürekli alkollü alkol kullanıyordu araba.
Diye öldü la.
Acı çekmeden gitti.
Evet. İyi insandı.
Sela okuyalım hadi.
Lan Fero nasıl kamyon eziyor lan yavşak.
Evet gençler. Lan Can gelsene buraya.
Gel buraya gel. Şef. Nasıl bilirdin bu dayı?
He. Dayının selasını okuttuk aslanım. Şimdi gel Ayaş geliyor geldi ha, zor koşuyor zaten.
Ne oldu ya?
Lan dayıya bak, gel gel. Tanıyor musun bunu?
Hani?
Aa, arabanın içinde yanıyor.
Aa, bunu tanıyor musun?
Aa, bu kim?
Tanıyor musun sen onu lan?
Yandı bitti kül oldu.
Tanıyor mu lan bunu?
Bunun külünden ses geliyor.
Ne sesi geliyor?
Teyp mi çıkarmış bunu?
Harbi sen iyi değilsin. Teybi mi açık kalmış?
Teyip mi kalır lan?
Ne çalıyor?
Oğlum araba yanmış, araba nasıl teyip açık açar?
Aha.
Aha, şu lan.
Bir taş attı lan.
Kim attı lan? Bir şey attık. Bagaja geldi herhalde. Neyse gençler hadi gidelim artık.
Patron.
Heh.
Şuradaki gideki öldürüp şuraya bir atalım da. Buldozer gelsin bir tane.
Ne? Ne gelsin? Ne diyorsun oğlum?
Şu koliyi şuna atacağız şuna.
<laughs> Anlamıyorum.
Şu koli var ya, şu koli.
He?
Arabaya atacağız.
Niye?
Yedek batarya var onlarda.
Tamam atalım gel.
Buldozer lazım, buldozer.
Dipçik buldozeri getir.
Ya şunu abi buldozer atacağız. Oradan şey yapacağız. Osman sabit bırak.
Şef, kepçeyi getireyim mi?
Buldozeri sen mi geçsen ya?
Dipçik kepçeye getirsene lan salak.
Getiriyorum şef.
Bu atmıyor mu lan? Kaldırsana.
Yok bir yetmiyor. Buldozer atmak lazım.
Nasıl yetmiyor?
Yetmiyor. Ben bugün bir tane daha iş yaptım da yapmadı.
Niye yetmiyor?
Yetmiyor. Buldozer iş yapıyor işte.
Kime şey yapıyor?
Buldozere geçmen lazım patron.
Buldozer kim?
Sen geçmen lazım sen.
Ferhat mı?
Buldozer kim bilmiyorum ki.
Buldozer kim lan?
O yapamaz onu, yapamaz.
Getir getir bak ucuna bırak, ucuna ucuna. Öyle değil lan.
Olmaz. Sen forklift'i geçsene.
Ha, taşıyacağız mı kamyonu bunu?
Ha.
Bekle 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 can bekle.
Patron sen önüme geleceksin tamam mı? Şeyden sonra.
Kimin önüne? Ben niye öyle oğlum senin önüne? Sarhoşa bak lan.
Bırak. Patron önüme gel patron.
Gel geri gel gel.
Geliyorum.
Gel. Yavaş. Kal öyle. Kal öyle.
Bırak bırak. Arabaya zarar verme. Ne yapıyorsun? Üstüme çık şerefsiz. Oyun mu oynuyorsun ipne?
Zor geliyor zor. Dur bekle. Sokacağım. Ha.
Tamam mıyız?
Devam et.
Tamam şefim.
Allah! Oğlum!
Bağlamıyorduk galiba oğlum.
<laughs> Ne oluyor lan?
Onu bağlasak ya. Ağır geliyor galiba.
Nasıl bağlayacağım bunu?
Şef bekle bekle. Hop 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 şef bekle.
Nasıl üstüne bir şey
Görecekler.
Ayı üşütür lan şey.
Durmuyor da.
Oğlum süremiyorum ben bunu.
Lan Fero, kamyona bin de gel hadi gidiyor.
Evet arkadaşlar, malı aldık gidiyoruz. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizlere destek olduğu için Can, Ferhat, Sayın Yusuf Bey, Mardinli Baran kardeşime hepsine teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Öpüyorum sizleri. Ulan nereye gidiyorum ben ya? Lan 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 lan. Lan lan. Allah. Allah.